Anam da, anam da, anam da.
Karamaşa.
Çık.
Kızım bak. Bak.
Çık dışarı.
Bak bana, bak bana. Bak bana, bak bana.
Anam da, anam.
Bak bana. Bir durmaz orospu karı gibi oynuyor.
Çık. Çık.
Gel. Al. Dur. Dur.
Çık, çık.
Dur. Gel. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Bak bak.
Ay kediye neler yapıyor.
Bak bak.
Hani pisi pisi.
Gel.
Heh, heh.
Bak bak. Dur lan bir orospu karı dur. Ah.
<laughs> Gel.
Dur. Dur.
Aa, yerim ben seni, yerim.
Al bak. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım.
Ay ay kedileri Allah seni.
Al.
Ay ay. Ya çırmıkladı.
Al. Al.
Allah'ım kediler köpekler bir arada.
Al. Al. Al.
<laughs>
Al.
Karamaşam.
Burada burada bak. Bak bak. Bak.
Aa, çık.
Al. Bir arada ne güzel ya.
<laughs>
Kedi köpek bir arada. Vallahi billahi. Hı.
Gel. Gel. Gel kız. Çık. Çık senin maymun seni.
Bu da alıştı. Allah belanı vermesin. Sen nereden alıştın onlara? Hiçbirisi köpekten korkmuyor. Ha.
Gel.
Şuna bak, köpeklerin arasında yiyecek savaşı veriyorlar ya. Ulan karamaşa yutsana lan bunları bir lokmada. Ha.
Gel. Gel kız. Gel kız.
Gel. Gel.
Gel. Gel. Sen çekil lan. Sen çekil. Gel. Anam, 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 anam. Sen elime çırmık atıyorsun. Çekil. Gel. Çık. Çık. Gel.
Gel.
Gel, gel, gel. Maymun gel. Allah seni.
Al bakayım. Şşt, şşt, şşt. Al. Ha, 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 ha. <laughs>
Karamaşam benim bu. Karamaşam benim bu. Allah senin yatışını yerim ben. Bay bay.
Al.